Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir krallıkta altın tabaklarda yemekler yiyen ama hiçbir yemekten tat alamayan bir kral yaşarmış. Kralın sofrasında en güzel etler, en nadir baharatlar olurmuş. Ama kral hep kaşlarını çatarmış. "Bu çorbanın tuzu eksik, bu etin tadı yok," der dururmuş. Bir gün saray aşçıları ne yapsa da kralı memnun edememiş. Kral öyle öfkelenmiş ki, "Bu ülkede gerçekten lezzetli bir çorba yapan kimse yok mu?" diye haykırmış. Bunu duyan yaşlı bir çiftçi elinde sadece birkaç soğan, biraz su ve küçük bir tencereyle sarayın kapısına gelmiş. Askerler şaşırmış. "Senin ne işin var burada yaşlı adam?" "Ben kralımıza dünyanın en güzel çorbasını yapmaya geldim," demiş çiftçi gülümseyerek. Kral merakla izin vermiş. Yaşlı adam sarayın büyük mutfağında ateşi yakmış. Su kaynarken elindeki soğanları yavaşça doğramaya başlamış. Ne baharat katmış, ne et, ne de yağ. Sadece soğan ve biraz sevgi. Kral bu sade çorbayı tatmış. Bir kaşık, iki kaşık, üç kaşık derken gözleri dolmuş. Bu, bu nasıl olur? Sadece soğan mı?" diye sormuş şaşkınlıkla. Yaşlı adam başını eğmiş. "Evet, majesteleri. Ama içine biraz da emek, biraz sabır ve bir tutam gönül koydum," demiş. O günden sonra kral anlamış ki lezzet malzemede değil, kalpteymiş. Ve o günden sonra sarayda her akşam bir tas sade soğan çorbası kaynarmış. Bir tas çorbanın içinde binlerce öğüt saklıymış. Emekle, sabırla, sevgiyle yapılan her şeyin tadı hep güzel olurmuş.